Selam hepinize merhaba arkadaşlar, ben Eren. Bugün şey oynayacağız. G T A Vice City diyordum az kaldı ya. <laughs> Vegas Gangster oynayacağız. Abicim ben ni... Bak bak ben bu terbiyesizliği hazmedemem. Bir silahımı kuşanayım sonra görevlere başlayalım. Kuşan. Çok güçlü bir silah. Ha, silah nerede? Heh. Şimdi geldi. Ben oyun dilinden anlıyorum harbi. Orada kuşanmış olarak gözüküyor ama kuşanmamış. Yürekli kadın ha. İdam ettim ama. Tamam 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 tamam. Sakin sakin. Aha. C R A coming. Zombiler geliyor. Şatafatlı mı? Şarjör şeydi. Şunları kapat ya. Allah senin belanı versin otobüs. Nereye gi- gidiyorsun?
Jaywalking kills.
Polis adamı ezdi. Polise tutuklamak lazım. Adaletin bug'ı. Ya oğlum. Selamun aleyküm. Ben bir şey söyleyecektim de. Oha. Niye öyle vuruyorsun? Öyle vurma. Hadi Allah'a emanet. Bırakın da Allah'a emanet olayım harbi. Ama vurma vurma. Bu arabalarda manevra kabiliyeti yok lan. Üf. <laughs> Drift kabiliyetleri. Ben az önce bir rampa mı gördüm? Galiba ben az önce rampa gördüm. Aynen. Kurtulduk, neyse görev yapayım ya. Ben niye böyle geziyorum? İnmen ile yarışlara katılacaktı. İnmen'in adı Erik'miş. Galiba eski bir asker.
<laughs> Üst sınıftaki sessiz çocuğu çok fazla sinir etmişsindir. Çocuk, o an çocuk. Bakın çocuğun tepki. Lan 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 lan. Yine yıldızlar arttı ya. Dur dur hele. Ben kurtulayım. Aha yine geldi. İnmen ile yarışlara katıl. Neyse ara sahneyi izleyin siz. Ben biliyorum yani.
So this race you mentioned, when's it happening?
Hop in, I'll tell you. Drive to this location. We have to meet Racer Girl.
Who's Racer Girl?
Yatağımda da uzanmış.
She's Racer Girl.
Uykum bir geldi.
Oh, gotcha.
So, Muscles, what made you decide not to take a dive like Frank wanted you?
Ev kaflı. Utandırıyorsun beni İnmen.
Nothing.
<laughs>
Holston went down too easy. Hell, I wouldn't be surprised if someone paid him to take a dive.
Huh. So, why stick around if Frank is out for your head? I, why not just leave Vegas? Go somewhere nice, like Reno.
You don't run from a guy like Frank. Go to Bermuda, there's a cabana boy packing a submachine gun with your name on it. Besides, fuck him.
Oo, çok güzel söyledi.
Now you're talking. F him in the A.
Boş ver gitsin demiyorsun onda. Küfür ediyor.
Racer Girl, how are you, my darling?
I'd be better if I had some of your bitches, Brew.
A new batch will be ready tomorrow, my sweet.
Ha.
That's what I like to hear.
Hapı söylüyor.
Who's your friend?
Jason, meet Racer Girl. Racer Girl, Jason, a new driver.
Racer Girl. <laughs>
Sweet. Hope you can keep up. You driving too, E?
No, just along for the ride.
Then hop in. Show's about to start. Three, two,
Aha geri sayım başla.
go!
Aha kıza çarptık. <laughs>
Faster!
Camaro var bir tane. Bir, bir tane o araba hangi arabadır bilmiyorum ama tahminen yaklaşayım. Toyota'ya benziyor ya araba. Ya da Ford da yok, B M W de olabilir. Yok yok, yüzde yüz Toyota ya da Hyundai'dir.
Nice!
Hı. Bu sen yaptığın adamlıktır yani.
Basacağım şimdi. İmmene bir şeyler oluyor. Yeah falan yapıyor. Baba, baba can sakinleş. He dur ben de seni sıkıştırayım. Bu aşk değil de ne? Lan ben sıkıştırmayın. Frene basmayacak mısın? Mersin. Bas bas bas. Buna ben geçecek yoksa. Geçti frene. Kökle kökle. Hadi hadi. Tüh, yarışı bitirecekler.
Suck it, you monkey sucker!
Lan bırak ha beni.
Faster! Faster!
Oğlum Allah'ına bırak beni ya. Yarış bitecek. Hadi. Hala bitmedin mi? Aynen. Neyse.
Apparently, they're large
Yine geldik. Çok talihsiz bir kaza yaşadım.
plans on putting in another big chain coffee shop.
Şöyle gideceğim. Ananın
Coffee shop. As if the three on that block weren't enough already.
araba zaten eşek gibi bir araba gitmiyor ya.
Forget the times rocking out to the tunes on the radio, digging my stiletto into the scrotum of some political work.
Ford Mustang'e benziyor. Mustang'in eski kasasına benziyor. Şahsen. Galiba odur. Çarpma çarpma oğlum çarpma. Vallahi ana avrat düz gitmek istemiyorum geriye. Sen gibi yapay zeka.
Playground now.
He bak geçtin. Geçti.
I'm a tiger. I perform every night on stage in front of a crowd of tourists. One night, I decided I've had enough, so I bit off my trainer's arm. Looks like a stagehand left the back door open. Now I'm out in the streets and I'm feeling hungry. I turn left, I turn right, I see you. I pounce. You try to get away, but guess what? I'm six hundred pounds of pure bloodthirsty muscle. I tear into you. It's gonna take a lot of doctors to put you back together again. Your H M O doesn't cover tiger attacks. That's a shame. If you had Tangier's tiger coverage, you'd be good to go.
Sakin. Ha.
Rates subject to terms, conditions, and availability. No pre-existing tiger wounds, gaping or ungaping will be covered.
Bas.
It's Vegas, baby. Tigers aren't everywhere, but they could be anywhere. So go prepared. Go Tangier.
Suck it, you sucky sucker!
Ne faster faster. Araba eşek gibi gitmiyor. Ford Mustang'e ayıp ama yani gitmiyor. Böyle sakır makır demek yani bir şey değil.
Seems like you could really handle some dangerous curves.
Bakın bakın ne diyecek.
I can handle anything.
Yolmacı <laughs> karşıyı becerir.
Good to know. There's always other races going on in Vegas, you know. You find yourself strapped for cash, hit one up.
Az önce abla kusura bakma seni ezik ama.
Yeah, I might do that.
See you around.
It's Karen. You free?
I was gonna go to the club. I need to talk to Vera about something.
Well, when you get a chance, come see me. I could use some help with something. Okay?
Hey, uh, this E-Man guy said that Karen?
Aha. Tövbe tövbe. Ara sahneden çıkınca böyle oluyor. Dur. Oğlum nereye siper aldın? Dursana Ford Mustang. Ya her zıkkıma da polis göndermeye. Birader.
That's because I'm over it, man. I'm not some chicken that can be caged. Get off this line.
Fiat Uno'ya benziyor lan biraz.
Did I not just tell you to hang up?
Fark etseniz hiç Amerikalı YouTuber'ların videosunda Toros gördünüz mü?
What we had was plastic. I'm not the sheltered lemming you fell in love with.
Göremezsiniz. Ben de görmedim çünkü.
So goodbye.
Niye lan? Mesela ben Ford Connect'te görmedim. Doblo da görmedim hiç. Muhtemel olarak orada satılmıyor oralarda.
Smoke break. More after this.
Galiba. Muhtemel tahmin.
Found yourself in a sticky situation with the law.
All I did was
Çünkü ben hiç Amerikalı bir YouTuber'ların videosunda Ford Connect görmedim yani. Ya bu adam, bu görev nerede ya?
I meant it as a compliment.
Hi, I'm Stan the Man right, and I'm
Heh. Şimdi güzel bir görev var ya. İyi bu görev.
You made it. Nice. I need some backup, and my usual go-to is out of town.
Araba da hoşuma gitti. Güçlendirilmiş Ford Mustang.
Yeah, it's good to see you too.
Come on, we're going to Dunnerlin.
What's in Dunnerlin?
A good old-fashioned arms deal.
Şey aklıma geldi.
Just need to grab a little something-something to help protect what little Vera has left.
Dom Toretto.
Bakın gidiyor çünkü.
So, what's your deal?
My deal?
Katır gibi gitmiyor ben araba gibi.
Yeah, like, what's your story?
Once upon a time, there was a girl who didn't really feel like playing the getting to know you game.
Kendi kendisine anlatıyor.
That's my story.
Ha! Playing hard to get, okay. I see how it's gonna be.
Yeah, just drive, Southie.
I lied to you last night. About my brothers. We didn't shoot at rats. We ran with like a... like a crew, I guess. But I got out. Stuck to fighting instead.
Good to know.
Ford Mustang yaşam tarzıdır. Ford yaşam tarzıdır.
Stop up here. Luis, what goodies have you got for me today?
Sorry, Karen. My hands are tied here.
Korkutmuşlar Luis'i ya. Kaçtı.
Seriously?
Take him out!
Jason, grab cover!
Arabayı sıkmak istedim. Hop. Ben silahlarım daha seri. Tek mermide. Bakın ne yapacağım. Geç öldürüyor ya. Bu tabancanın tabancadan iyisi yok. Oraya bakarken o adamı öldürdü. Vay be.
Yeah, that's what happens, bitches!
Oo, Karen Hanım küfür
The hell was that?
Frank must have gotten to Luis and applied some pressure.
ediyor.
Fucker's getting aggro on us all of a sudden.
'Cause of me?
Probably. At least Luis left the guns. Gonna take these to a safe house. Then I need to meet with Vera, figure out a plan. Hope I'm not gonna regret pulling you out of that car, Jason.
Vay be. Neyse arkadaşlar, bir videonun sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Çok uzatmak istemedim. Belki sıkılırsınız diye. Hayırlı akşamlar. Saat bakın. Birinci videonun devamı. Bay bay.